Selam arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugünkü video tamamen diskus akvaryumları nasıl olmalı? Yani üretimi aldığımız balıkların akvaryumları nasıl olmalı? Biraz ondan bahsedeceğim. Diğer türlü arkadaşlar, daha önceden videolarımdan bahsettiğimde çifti nasıl ayırdığımızı göstermiştim size. Dün değil, ondan önceki gün, 2 gün oluyor, YouTube'a attım. Orada size çift nasıl ayrıldığını göstermiştim. Karma akvaryumda arkadaşlar. Burada da şimdi o çıkan çifti nasıl bir akvaryuma koyarız? Yani üretim tankı, üretim akvaryumu nasıl olacak diye bir video çekeyim dedim arkadaşlar. 50'ye 50, 45'e 45, 125 litre falan tahminen geliyor. Ölçülerinde genel olarak kabul olmuş bir ölçü arkadaşlar. Hani üreticiler tarafından ve dünya tarafından bu ölçüler kabul olmuş ölçüler. Yani 45'e 45, 50'ye 50. Yani neden bu kadar küçük akvaryum alıyoruz, üretim yapıyoruz diye soracak olursanız arkadaşlar, diskus balığının iletkenliği ve pH değerini çok önemli. Yani bu küçük akvaryumda onları su iletkenliğini falan ayarlamak, pH'ini ayarlamak daha kolay. Ve anne balıklar anneyi yavru çıktıktan sonra hani yumurtadan, hunun üzerinden çıkan yavruları üzerine alması, taşıması, büyütmesi küçük akvaryumda 45'e 45, 50-50 akvaryumlarda daha basit. Hani o yüzden bu şekilde yapıyoruz. Dediğim gibi şu anda bende 50'ye 50 bir akvaryum var. 125 litre falan gibilerinde arkadaşlar, işte böyle 50-50 bir akvaryum. Bu akvaryumun en büyük şeyi nedir arkadaşlar? Diğer her tarafı, bakın şöyle göstereyim. Her tarafını bu şekilde sol, bak arkası, önü, yanı, altı bile arkadaşlar, altı bile beyaz kağıtla kaplıyorsunuz ya da açık kağıtla kaplıyorsunuz arkadaşlar. Neden? Üretim aldığımız balıklar stres yapmasın diye. En büyük özelliği o. Bir tane çift daha rahat etmesi için bu şekilde yapıyoruz. Açık renkte olacak. Yani illa beyaz değil, açık mavi de olabilir. Açık renkteki şeyleri tercih ediyoruz. Ama ben genelde beyaz tercih ediyorum açık renk olarak. Kesinlikle kesinlikle siyah kullanmıyoruz. Çünkü balıklarımız Diskuslar anne üzerindeki o mukazo siyah oluyor yavru döneminde. Siyah olduğu için bu sefer stres yapıyor. Gidiyor cama takılıyor. Yavrular büyüyemiyor, gelişemiyor, ölüyor. Yani annenin üzerinde salgılamış olduğu o siyah, annenin üzerinde doğum sırasında siyah bir mukoza oluşuyor. O tamamen diskus balıkları ona geçsin diye. Yani koyu renk olsa cama mama geçer. Yani yavru ölür. O yüzden açık renk tavsiye ediyorum arkadaşlar. Genelde de bütün üreticiler açık renk kullanıyor. Arkadaşlar dediğim gibi akvaryumumuz bu. 50-50 kullanıyorum. Pipo filtre kullanıyorum ben. Pipo filtre kullanıyorum. Genelde şu şekilde kullananlar var arkadaşlar. Sump sistemi kullanan arkadaşlar var. Sump bence daha iyi. Ama ben tek bir balıkla uğraştığım için, tek bir çiftim olduğu için şu anda pipo filtreyle su değerlerini ayarlayarak yavru alıyorum. Diğer videolarımda da bahsetmiştim. Yavrularım falan mevcut. Diğer türlü arkadaşlar ısıtıcı 200 wattlık 200 wattlık bir ısıtıcı kullanıyorum. Ondan sonra hava motoru 200 litrelik, 300 litreli hava basacak şekilde ayarlanmış bir hava motoru. Genelde kullandığım hava motorları bu tarz. Bu pipo filtre de arkadaşlar pisliğini temizliyor. Filtre görevi görüyor yani buradaki akvaryumda filtre temizliğini görüyor. Yani temizliğini görüyor çekmesi için. Diğer türlü demek istediklerim bu şekilde. Ama kesinlikle renklerine dikkat etmemiz lazım. Yani beyaz açık olacak. Sonradan ısıtıcı koyarız. Sonra üzerine ısıtıcıyı koyduktan sonra pipo filtreyi ortaya. Huni var. Huni diğer akvaryumda olduğu için huniyi de ortaya koyuyorsun. Ha, diskuslar güzel yumurtlasın diye. Benim yapmış olduğum basit, hani sizin de anlayabileceğiniz şekilde bu şekilde bir akvaryum kuruyorum ben. Kurmadan önce size anlattım. Yani diskus balıklarının üretim atarken bu şekilde kullanıyoruz. Yani böyle çok geniş şeyli değil. Yani kurulumu basit bir şey. Altında kum olmuyor zaten. Tamamen cam akvaryum oluyor. Bunu da belirteyim. Şimdi altına kum falan koymayın. Çünkü o su değerlerini kesinlikle yakalayamazsınız. Mesela iletkenlik 50 ile 120 arası, iletkenlik 50 ile 120 arası yavru alınıyor. Alan var o süre içinde. pH da 5,5 6,5, yani 5,5 6,5 arası olması lazım. Eğer biz buna kum falan koyarsak üretim tankına olmaz. Yani o su değerlerini kesinlikle yakalayamayız. Dediğim gibi birazdan tankımızı da kuracağım. Gerçekten hepinize çok teşekkür ediyorum. Hep olumlu yorumlar alıyorum arkadaşlar. Bu videoyu da burada sonlandırıyorum. Bu videonun altında istediğiniz yorumu yapın. Ben size yardımcı olurum. Akvaryumu kurduktan sonra, yavrular aldıktan sonra görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.